Bundan 18 yıl önce İzmir'de doğdun.
Evet.
Hep sorarım konuklarıma. Efe, nasıl bir eve, nasıl bir aileye doğdun sen?
4. sınıfta annemle babam ayrıldı. Manisa'ya yerleştik bazı sebeplerden dolayı. 5, 6, 7, 8, 9 orada okudum. 9'dan sonra akrabayla olan sıkıntılarımdan dolayı Balıkesir'e gittim. 9-10 orada okudum. Tekrar İzmir'e döndüm. Annem uzun zaman sonra yani ev tuttu. Öyle. Babam görüşmüyorum babamla. Hep zaten çok az görüştük. Kaç? 7-8 senedir. Şu an hiç görüşmüyoruz. 2 senedir.
Peki anne baba ayrılığında sen kaç yaşındaydın?
17, 9-10.
9-10 yaşlarında bir çocuk olarak şimdi baktığında nasıldın o dönemde sen? Hissin nasıldı?
Çok üzgündüm. Çok şey var aslında. <laughs> Hüzün, stres, kırgınlık.
Just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about.